Dedikodusu veya medya haberleri yazan medya sitesi, internet sitesi kalmadı. Bu işin ilk biz Habertürk.com'u internet sitesi olarak kurduğumuzda arkamızdan da bir süre sonra bir yol açmıştık. Medya Tava bu işin medya dedikoduları ayağını yazıyordu. Sonra galiba el değiştirdi ve Medya Tava artık medya haberleri yazmaktan çıktı. Daha sonra başkaları başkaları da çıktı birkaç medya haber sitesi ama bir kala kala Medya Radar kaldı. Onun için de arada bir bakarım oraya. <coughs> Dileğim de o ki yani Medya Radar inşallah stilini değiştirmez ve ayakta kalabilir. Şu anda bildiğim eskilerden bir o kaldı. Birkaç tane daha var ama ben genelde Medya Radar'a bakıyorum. İnşallah ayakta kalmayı başarırlar. Şimdi onu dememin nedeni, bundan bahsetmemin, mesela Medya Radar'da Keskin Kalem Müstahar isimli bir köşe yazarı var. Zaman zaman <laughs> onu okuyorum. İyi toparlamış. Belli ki eski bir gazeteci. Eski bir gazeteci olduğu belli. Yani televizyonları da iyi biliyor. Şimdi bizim medyadaki vaziyeti toparlamış. Şöyle: Habertürk, Show TV ve Bloomberg HT'ye kayyum atandı. Ekol TV küçülme kararı aldı. Yüzlerce çalışanını işten çıkarmaya başladı. Kanal kapanacak. Doğru. Medyanın amiral gemisi Hürriyet çalışanların 1/3'ünü kovmaya hazırlanıyor. İşlerine son verme diyelim. Küçülen gazete Hürriyet Ataşehir'de bir binanın tek katına taşınacak. Yani gazetelerin biraz ömrü bitmek üzere. Yani New York Times bile Manhattan'ın göbeğinde koskoca gökdelen gibi bina iken indirdi tek kata, diğer katları verdi kiraya. Neyse. Kayyum atanan Flash TV'de 150 çalışan işten çıkarıldı dendi. Kanal kapanmanın eşiğinden döndü. Risk sürüyor. Bildiğim kadarıyla yani bugün galiba ihalede birilerine el verildi ama haberlerin iyice kesinleşmesi için yayınlanmasını bekleyeceğiz. Gene birazdan bilgi vereceğim bununla ilgili. Ekotürk'e el konuldu. Kayyum yönetiyor. KRT bildiğim kadarıyla büyük bir ekonomik krizle boğuşuyor. Gündüz yayınlarını durdurma kararı aldı. Yani müdahale edilmezse ne olacak bilemiyorum. Çok büyük iddialarla kurulmuştu. Büyük de masraflar, aylık masrafları vardı.
Ekonomim gazetesi ofisini kapattı, evden çalışma modeline geçti. Biliyorsunuz geçenlerde Diken mesela internet sitesi olarak da bir entelektüel o kaldı. Duvar vardı, aynen ona benzer okudum. Duvar da gitti. İnternet sitesi olarak. Neyse. TV100 televizyonda biliyorsunuz İsmail Küçükkaya ve Ebru Baki kovuldu. Nedeni de belli. İmamoğlu'nun bir mesajını okuması İsmail'in. Ve belli yani İmamoğlu operasyonları sürecek. CHP istediği kadar miting yapsın, adayım desin. Ya o artık gazeteciyi işten gönderme seviyesine kadar inmiş durumda. Bir de bunların iddianameleri falan açıklanırsa İmamoğlu'ndan para alanlar, malanlar, gazeteciler, o listeler, aman Allah'ım. Yani hem şu şey işinde de çıkacak onlar. Neyse girmeyeyim. Şimdi Ekol TV ve Habertürk'ün yani akibetine her an uğrayabilir deniliyor. İddia. Medyaların da iddiası. Benim gazeteciliğe başladığımız medyanın mihenk taşı, adını Atatürk'ün verdiği Cumhuriyet Gazetesi finansal olarak batakta, okurlarından yardım istiyor. İmece usulü para topluyor. Yani dahası da var. İşte mesela Haydarbaş'ın kurduğu, bunları da ben biliyorum. Haydarbaş'ın kurduğu muhalif Meltem TV'de gündüz yayınlarını durdurarak bir küçülmeye gidiyor. Flash TV'ye AKP'den milletvekili adayı olmuş bir iş adamına verildi galiba TMSF'nin ihalesinde. O iş bugün bitti. Sözcü TV, Halk TV ve Tele1'in lisans iptali için tek cezaya bakıyor bu üçü de. Ünlü ekonomist ve nefes yazarı Murat Murathanoğlu ki önemli bir ekonomisttir. Seçime kadar üçünün de kapatılmasını bekliyorum dedi. Geçen çıktı konuşuyor. Yani enteresan, YouTube kanalında konuşuyor. Bayağı da izleniyor. Üçünün de seçime kadar kapatılmasını bekliyorum diyor. Vallahi bu yıl birer tane aynı yani ceza alsalar aynı cezadan şu anda da bir hafta içinde de kapatılabilirler. Öyle bir durum. Zaten İmamoğlu iddianameleriyle vesaire Halk TV kayyum da tartışılıyor. Şimdi burada ayağını yorganına göre uzatan bizim MK TV'de bu krizi gördüğü için, bu olacakları gördüğü için baştan beri düşük maliyetle işte en azından bir seçime kadar, Türkiye'de bir şeyler değişecek olana kadar, ekonomisi toparlanacak olana kadar ayakta kalmaya çalışıyor. Yani bunu yaşıyoruz. Bu arada bazı <laughs> gerizekalı tipler arkasında şu var bu var diye saçmalıyorlar. Hakaret ediyorlar yani insanlara. Televizyonun gizli sahibi var, şudur budur falan diye. Ama bendeniz Hakan Aygün tek başıma ve zaman zaman eş dosttan borçlar alarak ayakta kalmaya çalışıyorum. İşin doğrusu bu. Bak inanmayan Ticaret Sicili Gazetesi'ne baksın.
Çünkü önümüzdeki dönemde sadece bu kanala kalabileceğiniz günler geleceğini görüyorum. Alnımız ak, başımız dik. Ticaret siciline bakarsanız da tek gazeteci patronajıyla yönetilen medya burası kaldı. Bendenizin olduğu yer. Şimdi bu açıdan gerek YouTube videolarımızı izleyip paylaşmanız, gerek sosyal medyada MKTV'yi daha fazla izlenmesi için duyurmanız, paylaşmanız çok önemli. Çünkü yani öyle hissediyorum ki sadece bize mecbur kalacağınız günler için geri sayım başladı. Az önce size özetledim Medya Radar'ın özetlediği durumu. Aynen sadece bize mecbur kalacağınız günler için geri sayım başladı. Bakın biz Habertürk'ü iki gazeteci olarak kurduğumuzda başaracağımıza inanılmıyordu ama başardık. Bugün Habertürk bir yere geldi. Neyse TMSF ile sonuçlandı hikayesi ama başka. Aynı şekilde uydudan düşmek üzere olan Halk TV'yi kurtarmak için bilabedel 5 kuruş almadan gövdemi ortaya attığımda Halk TV'den bir halt olacağına inanan kimse yoktu ama oldu işte. 19 kişiyle oldu. Düşük maliyetli oldu. 7/24 çalıştık, oldu. Bu kadar. Şimdi yine bir boşluğun yaklaştığını görüyorum. Aha da yazın bir kenara. Yine iddia ediyorum. Burası yani MK TV önümüzdeki yıldan başlayarak belki de gelecek önümüzdeki 10 yılın tek bağımsız medyası olarak kalacak, öyle parlayacak. Burada benim asıl marifetim sadece geleceği şimdiye kadar hep iyi analiz etmiş olmam. Yani Habertürk'ü kurarken de iyi analiz etmiş bir yola çıkmıştık. Rahmetli Ufuk'u zorla ikna etmiştim. Sonra Halk TV'de de öyle. Ben inandım, geleceği gördüm. Oradan başka yer kalmayacak diye gördüm. İyi analiz ettim. Herkes oraya, beni beğenmeyenler, bu parti kanalında ne işi var diyenler hepsi orada çalışmaya başladı. Vesaire, en popüler kanal oldu. Yoksa uydudan uçup gitmişti, hiçbir şey kalmamıştı. Yani analiz ediyorum sadece. Bir kerametim falan yok. Şeyh değilim, şıh değilim. Ve iddia ediyorum, bu sözlerime de geleceksiniz. Adam, yani o adam ben oluyorum burada, yine bilmiş diyeceksiniz. Var mısınız iddiasına?